Ya dediğiniz gibi öncelikle üzgünüz, ne diyebiliriz? Final kaybetmek çok üzüntü veriyormuş, onu görmüş oldum. Ya oyunun bölüm bölüm iyi oynadığımız zamanlar vardı. Bölüm bölüm Beşiktaş'ın üstünlüğü vardı. Aslında 1-0 öne geçtikten sonra agresif değildik. Özellikle kendi savunma hattımızda agresif değildik bugün. Ya, üzgünüz. Buraya gelen taraftarlarımıza, bize ekrandan izleyen taraftarlarımıza kupa hediye etmek istiyorduk. Dediğim gibi üzgünüz. Bugün hak ettik mi? Bölüm bölüm iyi oynadığımız zamanlar oldu. Bölüm bölüm Beşiktaş bizden üstündü. Dediğim gibi üzgünüz. Ne diyeceğim yani? <laughs> Çok bir şey söyleyemiyorum çünkü çok karmaşık duygular, üzüntü verici duygular. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz ama bu kulüp büyük bir kulüp. Trabzonspor kupa almaya alışmış bir kulüp. Bizim için kupalardan önemlisi, biz Trabzonspor'u kupalar için sevmedik. Bizim için hayali bir kahraman gibi. Dediğim gibi bu camia daha çok kupalar kazanacaktır, kaldıracaktır. Ertuğrul Başkan, Abdullah Hoca, bütün Trabzonspor için çalışan bütün herkes, taraftarlar daha çok kupalar kaldıracaktır. Buna eminim. Ben olsam da olmasam da Trabzonspor dediğim gibi kupalar için sevmedik. Bugün çok üzgünüz. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz ama bu camia hem Ertuğrul Başkan'la hem Apo Hoca'yla hem futbolcularla çok çok kupalar kaldıracaktır. Buna adım gibi eminim.
Uğurcan, ben olsam da olmasam mı dedin. Son maçta cezalısın. Acaba bir transfer gerçekleşir mi?
Yok, transfer için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Trabzonspor büyük bir camia. İsimler Trabzonspor'dan üstün değildir hiçbir zaman. Trabzonspor, asıl olan Trabzonspor'dur. Bunu her zaman hem söyledim hem kalbimde yaşadım. Dediğim gibi Trabzonspor bugün final kaybetti ama daha çok kupalar kazanacaktır. Ben Trabzonspor'u bu yüzden seviyorum.